Tam da merkezinde hissetmek. Uzun zamandır kendimle çalıştığım alan. Gelmeye gönül verdiğim ve dönem dönem çokça çabaladığım alanda aynı zamanda. Bir vakit geçti üzerinden yoruldum diye sızlandığım, bir vakit daha geçerken içinde kayboldum diye panik yaptığım, sonraki başka bir vakit ben oldum diye kibre düştüğüm alanda. Bunca olay neye evrildi sonunda bilir misin beni? Şükürle yol almanın ne demek olduğunu öğrendim. Kelimelerle içselleştirdim, halle sundum yaşantıma. Ben içimde olanları her daim sezdim. Bazen iyi, bazense huzursuz hissettirdi beni. Ama olan her şeyi içimde izlediğim günden beri barıştım bütün aynaların yansıttığı şeyle kendimi. Yuvada hissetmek nasıldır sence? Yerin değişir, yüzler değişir, algın değişir, bildiğin her şeyler değişir ama içinde olduğun yuva bildiğin tek şeydir. O değişmez. Onca değişkenlikle durduğun yerden bakarsan kalp gözünle sıcacık yuvan hep seninledir, hep içindedir. Savrulsan da, yıkıldığını düşünsen de, isyan etsen de dönüp seni sarmalayan tek gerçeğin biricikliğindir. Yuvana sahip çık. Seni her an ve daima bekleyen yuvana sahip çık.